Yemeğin huzuru.
Neyi verecek adam? Gene salacağız ya buraya adam.
Sessiz.
Şimdi nasıl yapıyorum?
Bunlar, buna
Dur.
Yemeğin huzuru.
su istiyor, su içmiyor, içmiyor ya.
Şu anda hiç çıt yok.
Ha öyle mi yapacak?
Susuz olur mu koyun? Sabah beri duruyor burada ya.
Ne, ne, ne yaparsan yap o zaman hadi.
Bak üç, üç tane
Hayret.
Sal.
giriyor. Lan!
Bunu alma, bunu neden almıyorsun adam? Bunu neden? Ha ona içiyorum ben haydi.
Ya onlara verin de kapayalım, karışmasınlar ya.
Şu anda çıt yok.
He?
Onları karış, ot verelim de geçsinler,
Hepsi kuzular yiyor, içiyor.
O zaman yem verilecek oraya.
karışmasınlar ya.
Neden ot verecek? Ot vermiyoruz hiç.
Hangileri?
Yem veriyorum onlara.
Niye verelim, ot ver ya, geçsinler
Blue! Kızıllara bak.
Neden vermiyor?
ya.
Sabah beri yayılıyor.
Kızıllara
Aç bir daha bir şey vermeyeceğiz. Ot verelim ya.
Gene çıkaracağız, gene çıkaracağız. Gene içeri ayırıyor.
Kuzulara bak, kuzulara yavrum benim.
E verelim o kadar ot ne yapsın, yaz gidiyor be.
Kulu.
Nerede var? Nerede var? Nerede bu nerede? Böyle verelim. O zaman yem verelim, ondan sonra sal. Ee, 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 bak,
Şimdi gel. Şimdi gel yavrum. Şimdi gel. He?
Yem verelim ondan sonra salırsınız madem kendiniz salarsınız.